Aramaya devam arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yağmurlar devam ederse bulacağız inşallah. Biraz zorlanıyoruz sadece. Arıyoruz. Günaydın arkadaşlar bu arada. Ay. Ara ara yoruluyor insan. Bakın. Evet arkadaşlar. Aramaya devam ediyoruz. Ha, burada ağaç varmış, kesmişler. Ay. Yükseklerde olduğunu söylediler ama yüksekler dedikleri yer neresi işte. Evet. Arıyoruz. Eşim de arıyor arkadaşlar bu arada. İnşallah bulur. Hadi bakalım. Tabii böyle camların dibinde oluyor arkadaşlar. Şöyle gidelim. Buradan Brezilya'daki abime de selamlar. Ay. Şöyle bulacağız arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Manzara çok güzel ve iki üç gündür yağmur yağdı. Bugün bakalım mantar var mı diye. Bakın doğa çok harika. İnşallah buluruz. Şöyle gezelim. Bakalım bulabilecek miyiz arkadaşlar.
Biraz zor. Yükseklerde çıkmış diyorlar ama bulmak biraz zor. Bir tane görmüş gibiyim. İnşallah doğrudur. Evet. Evet arkadaşlar, çok heyecan verici ve iki bin yirmi ikinin mantarını buldum. Bakın. Şimdi onu temizlerim. Ateşimi de yakmıştım. Bir tane bulduk Allah'tan. Arkadaşlar bunu da bulduk. Çok harika ve çok nefis. Bunları bir keseyim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir saniye. Arkadaşlar nasıl? Bir tanesi bebek. Bir tanesi de böyle arkadaşlar. Kurt yok şu an. Bunları şimdi bakın. Bugün şanslı günüm. İki tane anca bulduk. Dolaşacağız da. Şimdi ben bunları güzelce silip ateşte közleyip sizlerle afiyetle yeriz. Şimdi sil-, sileyim arkadaşlar. Ben bunu güzelce. Arkadaşlar bir saniye. Kamerayı ayarlamak biraz zor. O yüzden zorluk çekiyorum ya video konularında arkadaşlar. İşte bunları sileceğim de. Biraz nemli bez bulup yapayım. Biraz zor oluyor arkadaşlar mantarlar. İşte hem çekim yap hem sil. Tabii biraz kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bize destek verin ve güzel içerikler üretelim. Kamera falan alalım. Size daha güzel ses şeysi falan olmayan güzel şeyler de çekelim. Bakın. Biliyorsunuz her şey pahalandığı için onları almamız da biraz pahalı. Şu an telefonla idare edeceğiz. Bakın bebek yılın iki bin yirmi ikinin ay siz göster görmemişsiniz. Temizlemem lazım. Biraz zorluk çekiyorum. Müsaade.
Mantarlarımı sildim arkadaşlar. Götürüyorum ateşe. Ateşi yakmıştım. Bakın arkadaşlar. Ateş yanıyor. Şimdi bunları şöyle şöyle göstereyim size. Hemen getirdim. Buraya soğan da gömmüştüm. Şöyle koyacağız arkadaşlar. Bakın. Ne kadar harika değil mi? Şöyle. Buraya soğan gömmüştüm de. Şuraya da patates gömdüm arkadaşlar. Bulabildik arkadaşlar. Bakın soğanlar gözükmeye başladı. Ben onları gömeyim daha. Mantarlar güzelce oluyor. Ay. Bakın arkadaşlar, bunlar da közde şöyle. Siz görün diye arkadaşlar. Nasıl? Harika değil mi? Kuzu mantarlarımız, çıntarlarımız kuzuya var arkadaşlar da. Ay. Çekil bakayım. Arkadaşlar çok nefis çay da yaptım. Bir iki saattir buradayız. Ve kısa zamanda buldum da. İnşallah devamı gelir. Bakın. Çok nefis. Kanlıca mantarı. Arkadaşlar. Közde de bet oluyor ha. Şöyle yapalım. Nasıl arkadaşlar? Çok süper. Çayım da var. Kestanem de var. Hepsini getirdim. Yanık olsun. Eh. Şuraya da patates gömdüm arkadaşlar demiştim belki. Bakın kestanelerim de var. Duman bana karşı geliyor.
Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Bulmak güzel. Bu araması güzel arkadaşlar. Hem spor yapıyoruz hem bulmuş oluyoruz. Bakın bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Tabii tam çıkmış değil. Yağmurlar güzelce yağdı mı? Şöyle bakın arkadaşlar, çok enfes. Közde kendinden geçiyor mübarek. Şöyle koyayım. İnşallah siz de bulursunuz arkadaşlar. Aramaya devam. Şimdi biraz sonra şey de yapacağım arkadaşlar. Ay pardon. Heyecan yaptım biraz. Size etrafı da göstereyim. Bunlar ola koysun. Doğa çok güzel, çok enfes. Bakın yapraklar sararıyor. Zamanı geldi bunlar da. Dökülecek sonbahar. Bugün e, belki yirmi yıl sonra devam eder miyim videolara bilmiyorum ama şimdiden bunları göstereyim. Çok harika doğa. Bir de şunun içini arkadaşlar. <laughs> Bakın çok harika. Marula benziyor aynı. Arkadaşlar. Çok nefis. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok enfes olmuş. Ay. Küçük olan biraz hızlı gitti. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Size, sizle görüşmek üzere tekrardan yeni videolarda. Hoşçakalın.